Arkadaşlar 19 Aralık Pazar günü, dün yoğun kar yağışı vardı. Zor şartlar altında kümesimize ulaştık. Kümesimizin bahçesinin çatısı tel örgüler gördüğünüz gibi böyle kar dolmuş. Bayağı sarkmış. Onları indirmeye çalışıyorum. Bu gece gene yağış görünüyor. Daha fazla şey yaptı çökmesin.
Yağış var mı bu gece?
Başladım şey yağmaya ya.
Evet, teller sarkmış ama bayağı.
Evet.
Evet. Misafirleri de çekeyim mi?
Çek çek tabii. Şeyleri yapsak mı? Yumurta
Evet. Eniştem, ben, bir de Vahap kardeşim. Abi o tarafa, bu tarafa değil de o tarafa yap. Bizim üzerimize şey yapma.
Tamam şey yap, kapat öncesi.
Duraklatayım mı, kapatayım mı?
Durakla. Kapat be ya.